Bana doğrudan destek olmak ve direkt para kazandırmak istiyorsanız ve size özel ayrıcalıklar kazanmak istiyorsanız katıl butonu alabilirsiniz. Katıl butonu size özel canlı yayınlar, videolara daha erkenden erişim gibi ayrıcalıklar sunuyor. Bu ayrıcalıklara gelin isterseniz yakından bakalım. Yorumlarda ve canlı sohbette adınızın yanında rozetler olacak. Canlı sohbette kullanacak özel emojiler vereceğim. Canlı yayınlarımızı katıl üyeleri izleyebilecek. Hepsini değil, sadece bir kısmını. Yeni videolara bir saat ya da iki saat ya da bir gün daha erken erişim sağlayacaksınız. Discord'da O N bronz rolü kazanacaksınız ve video sonunda isminiz geçecek. Alt düzeydeki tüm ayrıcalıklara erişim sağlayacaksınız. O N altın ve üstü üyelerimize özel videolarımız olacak. Discord'da O N altın rolü alacaksınız. Üyelere özel canlı yayın açtığımızda chatte konuşmak isterseniz bu role ihtiyacınız olacak. Discord'da O N platin rolü kazanacaksınız ve size Discord'dan arkadaş ekliyorum. Alt düzeyde olan tüm ayrıcalıklara da erişim veriyorum. Discord'da O N elmas rolü veriyorum. Ve gelelim en iyi üyeliğe. Kabul edelim, bunu alıyorsanız bir miktar zenginsiniz demektir. Özelliklerine bakacak olursak sizinle beraber oyunlar oynayacağız. Discord'da OyuNet Plus rolü kazanacaksınız. Yayınlamadığım ama çok eğlendiğimiz videolara erişim sağlayacaksınız.